Hemen buradan kaçalım! Oha saldırdılar. Gördü. <laughs> Kafası koptu. Vallahi hiç acımadı. <laughs> Merhaba. Bağırma ölürken de bağır yani.

最んのんのんどんどんどんどんどんどんどんどんどんどんどんどんどんどんどんどんどんどんどんどんどんどんどんどんどんどんどんどんどんどんどんどんどんどんどんど i どんどんどん a んどんどんどんどんどんどんどんどんどんどんどんどんどんどんどんどんどんどんどんどんどんどんどんどんどんどんどんどんんん O da gitti. Şimdi kraliçe... Yemiyor merak etme. Kraliçe nen... Yedi mi? Yedi. Ha taze götürecekti. Kraliçe bunu yiyince şimdi nen şey olacak mı? <laughs> evet unutup yedi. Ne <laughs>

もう戻るよ。んいいからね。こいつは普通の人間の1人分にも値する栄養がありそうね。お手柄よ、パイ食